İkizdere'de, Güneyce'nin yukarısında, İkizdere merkezinin yukarısında on milyon kırk beş bin ton metreküp rezervli mermer bulunmakta. on milyon ton. Yani Allah İkizdere mermer vermiş, doğrudur. Ama Ardeşen'e de mermeri cılalatan, parlatan başka madenler vermiş. Yani benim Rizeli'min başka bir şey yapmasına gerek yok. Bir taraftan madeni çıkartacak, mermer çıkartacak. Öteki taraftan çıkarttığı maden onu cılalayacak. Bunu alacaksın tüm dünyaya. Bırak tüm dünyayı. Rize'nin her tarafını mermerle döşe. Pırıl pırıl olsun.
Evet.
Bakın bu bahsettiğimiz bölge İkizdere'nin Bayırcık köyünün hemen aşağısında. İkizdere'nin yukarıki bölgelere çıkıyoruz. Bakın Sivrikaya köyü. Yine rezerv miktarı belirlenmemiş demir bulunmakta. İkizdere Gölyayla köyü bölgesinde de yine rezerv miktarı tespit edilmemiş halen demir bulunmakta. Hasan Bey siz bilirsiniz, sürekli Rize'nin yolları kar yağdığı zaman İspir yolu kapanır. Rize merkezde çok İspirli yaşar. Niye? İspir'de geçimler olmadığı için. Şehire göç etmişlerdir. Allah Rize ile İspir arasında bakır verdi, çinko verdi, kurşun verdi, molibden verdi, demir verdi. Benim İspirlime, benim Rizelime verdi. Rize'nin bunu değerlendirmiyor. Ha, öyle zenginlikte öyle zenginlikler var ki yani yaylalar, tepeler, dağlar, neresini bakarsanız bakın bir zenginlik.